şu an gidiyoruz hemen. Evet evet bayağı iyi. Ooo karakteri var. Bu kromatik

Oo, Rafa bak. Tara, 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 Ember. Edgar, Edgar da çok <laughs> iyi. Ben Byron'a bekliyorum ya. Bir de Byron'a bekliyorum arkadaşlar. Bayrona da gelirse de çok güzel olur. Oo, B de çok iyi. Sende de çok iyi. Torch de çok iyi, hepsi çok iyi. Oo, artık bu da gelmeliydi yani. Bu da geldi zaten sonunda. Bu da güzel. Evet. evet

Oh, this is awesome. This explosive toys. towards is And This is awesome. This is awesome. and the awesome. This is awesome. This is awesome. This is right? This is awesome. is is Besides that, we're getting more animated pins and fast forward and rewind on replays. And true gold and silver skins for Spike, Nita and Jean. And duo showdown is coming to the map maker. So thank you for watching and we see each other in June. It's with a heavy heart that I announce that this will be my last Brawl Talk. I'm taken on be as the community lead overseeing all games. I've been on the Brawl Stars team for nearly four years. From beta to global launch, adventures from days to Brawloweens. We saw Star Park together, dozens of updates, hundreds of sneak peeks. And it has been the honor of my life to experience all of this with you. The future of Brawl Stars is very bright. okay geldi yeah, yeah. yes. I will be cheering you guys on from the sidelines. I will see you. Wait, you are not leaving me alone with Frank, right? That's right. Danny, I brought you some backup. Bu kadar Evet arkadaşlar. Evet. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, belki güzeldir ama yani ben yeni modu çok sevdim. Yeni mod zaten çok güzeldir. Ee, karakterin e, şimdi kara araştıralım bakalım. Korkuları ee, <laughs> bir şöyle yapalım. Evet. Thanks and any channel evet, evet. you can find. Evet, this power league season you'll be able to dumber splash. That's and, the trolls, explosive toys, toys, and the toys stick to walls and the brawler because of all the drooling. That's right. And his super is a frag bomb that when thrown on the map occupies a large area and explodes. So you'll have to be quick if you want to evade it. It's gonna be released in May. Ya efsane gibi bir şey olur bu karakter ya. Evet. Yeni karakterin olduğunu bilemedik ama. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Evet. Evet arkadaşlar video bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan videoyu like atabilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay. Ah, bay bay yap bay bay. Bay bay. Evet o da bay bay diyor. Ben bir videoyu kapatayım. Biraz olsun yüzümü gösterdim çok az.